Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bu maçla ilgili hemen gazetelere bir göz atalım. E, Fotomaç gazetesi "Haydi Kartalım" şeklinde bir başlık atmış. Beşiktaş Devler Ligi'ndeki ilk maçında Dortmund'u ağırlıyor. Vodafone Park'ta Alman ekibini konuk edecek olan siyah beyazlı temsilcimizin hedefi ilk maçını kazanarak büyük avantaj elde etmek diyor. Dortmund maçı teknik direktör Sergen Yalçın için de bir ilk olacak. Futbolculuğu döneminde Şampiyonlar Ligi'nde forma giyen Yalçın, teknik direktörlük kariyerinde ilk kez bu arenada boy gösterecek. Ersin Rozier, Rıdvan, Wellington, Larin ve Kenan Karaman da forma giymeleri halinde ilk kez Şampiyonlar Ligi atmosferi yaşayacak. Tarihe geçtiler. Katıldığı son Şampiyonlar Ligi organizasyonunda grup mücadelesini yenilgisiz tamamlayan Beşiktaş bu performansıyla Türk futbol tarihine geçti. Bu sonuçta Türk takımları arasında grubu yenilsiz, yenilgisiz tamamlayan ilk takım unvanını alan siyah beyazlı ekip on dört puanla Avrupa'nın en büyük futbol organizasyonunda en fazla puana ulaşan Türk temsilcisi olmuştu. Hatırlayacaksınız. Ee, şimdi de neden olmasın diyoruz Beşiktaş için. Aynı başarı neden gelmesin? Bir kez daha gruptan neden çıkmayalım? Ee, aslında e, kura sonrasında da gruptan çıkabileceğimiz bir kuraya düştüğümüzü söyleyebiliriz. Diğer detaylara da bakalım. Beşiktaş UEFA Şampiyonlar Ligi C grubu ilk karşılaşmasında Almanya temsilcisi Borussia Dortmund'u konuk edecek. Vodafone Park'ta saat on dokuz kırk beşte başlayacak mücadeleyi İspanyol hakem Lahoz yönetecek. Karşılaşma Exxen Dijital platformundan canlı olarak ekranlara gelecek. Geçtiğimiz sezon UEFA Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi ön eleme turlarında elenen üç yıllık aranın ardından yeniden Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterecek olan Beşiktaş, Avrupa Kupalarında oynadığı son beş mücadelede üç mağlubiyet, bir beraberlik, bir galibiyet aldı. Bugünkü karşılaşmada gözler Beşiktaş'ın bu sezon kadrosuna kattığı isimler Pjanic, Batshuayi üzerinde olacak. Malatyaspor maçında ilk gol sevincini yaşayan Batshuayi ve aynı maçta ilk kez forma giyerek Batshuayi'ye asist yapan Pjanic, siyah beyazlı ekibin en önemli kozları arasında yer alıyor. Bu arada sakatlıkları bulunan Umut Meraş, Vida ve Teixeira bugünkü Dortmund karşılaşmasında forma giyemeyecek diyor gazete. Fanatik gazetesi Dortmund'u yeneceğiz, gruptan çıkacağız. Sergen Yalçın dev maç öncesindeki basın toplantısında takımına güvendiğini söyledi ve ekledi diyor. Dortmund'u yeneceğiz, gruptan çıkacağız.
T R T Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Beşiktaş yönetiminden Dortmund galibiyetine on dört milyon T L prim geldi. Beşiktaş yönetimi Şampiyonlar Ligi'nde bu akşam oynanacak Dortmund maçı için kesenin ağzını açtı. Siyah beyazlı idareciler, teknik ekip ve futbolcuları bu karşılaşmayı motive etmek için bu maçın kazanılması halinde U E F A'dan gelecek galibiyet priminin yarısını takıma verecek. U E F A'dan yirmi sekiz milyon T L gelecek. Yani tüm takıma on dört milyon T L dağıtılacak. Sergen Yalçın açığı buldu. Oradan vurup çökertecek. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın aklı, fikri ve tüm konsantrasyonu Dortmund maçında. Başarılı teknik adam İstanbul'da konuk edecekleri Alman ekibini tüm yönleriyle inceledi. Maçla ilgili net bir karar verdi. Oyuncularıyla paylaştı. Her durumda gol atabiliyorlar. Üstlerine gidersek gol atarız. Kolay gol yiyorlar. Beklemeyeceğiz, üstlerine gideceğiz. Dortmund'un elinde Haaland gibi silah olduğunun altını çizen Sergen Yalçın, agresif olunmasını, Norveçli golcüyü ceza sahası dışında tutmalarını istedi. Alman ekibinin topa sahip olursa isabetli pas yaptığını ve bol şut attığını anlatan Yalçın, Dortmund'un kalesinde de çok fazla şut almadığını istatistiklere gösterdi. Dortmund Bundesliga'nın Bayern'le beraber istatistiklerinde en iyi takımı olarak öne çıkıyor. Acun Ilıcalı'dan da Beşiktaş-Dortmund maçı için şifresiz cevabı geldi. Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı, Haber Global'de yayınlanan Az Önce Konuştuğum programına katıldı ve Candaş Tolga Işık'ın sorularını yanıtladı. Acun Ilıcalı, Sergen Yalçın'ın Beşiktaş-Dortmund mücadelesinin şifresiz yayınlanması için kendisine çağrıda bulunması ile ilgili de konuştu. Son altı yıldır Şampiyonlar Ligi'ne ücretsiz yayınlanmadığını vurgulayan Acun Ilıcalı şu ifadeleri kullandı. Sergen'in bugünkü isteği kendi gönlünden gelen bir istek. Ben de bir maç seyrediyorum. Şu oyuncu girsin diyorum. Kafamda şu oyuncu girsin desem Sergen hayata geçirebilir mi? Geçiremez. Şampiyonlar Ligi parası var. Beşiktaş'ın transfer yaptığı bu para nereden geliyor? Yayın haklarından. Biz Şampiyonlar Ligi için verdiğimiz paralar zaten kulüplerimize gidiyor açıklamasını yaptı. Almanlar Ersin'i o listeye yazdı. Beşiktaş'ın genç kalecisi Ersin Destanoğlu, Kicker dergisi tarafından bu sezon Şampiyonlar Ligi'ne damga vurabilecek on üç genç yeteneklerden birisi olarak gösterildi. Ersinli Beşiktaş, Türkiye'de gol yemeyen tek takım olarak kalırken Avrupa'da da Nice ile birlikte bunu başaran iki ekipten biri. Beşiktaş güçlü bir takım. Dortmund'un teknik direktörü Marco Rose, Şampiyonlar Ligi'ndeki Beşiktaş maçı öncesinde konuştu. Bu akşamki maç için hazırız. Avrupa'nın en büyük ve en gürültülü statlardan birinde oynayacağımızı biliyoruz. Bu bizi motive ediyor ve bunu kendimiz için olumlu kullanmalıyız. Beşiktaş agresif savunma yapıyor ve hücumda da güçlü. Beşiktaş'ı analiz ettik. Biz de atak yapacağız. İyi bir maç oynayacağımıza eminiz mesajını verdi.
Dostlarım, biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Barcelona'da Messi ayrılığının faturası ağırlaşıyor. elli beş milyon euroluk kayıp. Lionel Messi'ye veda etmek zorunda kalan Barça bu ayrılığın bedellerini yalnızca sportif sonuçlar üzerinden ödemeyecek. Barça'da kalmak için maaşında yüzde elli gibi bir büyük oranda fedakarlık yapmayı kabul eden Lionel Messi, buna karşın La Liga'nın maaş yükümlülükleri gereği yeni sözleşmeye imza atamamıştı. Messi bu gelişmelerin üzerine çocukluk kulübü Barça'ya gözyaşları içinde veda etmiş ve Paris Saint-Germain'le anlaşmaya varmıştı. Bu büyük ayrılığın ardından büyük güç kaybeden Barça, mali olarak da önemli bir gelir kaybıyla karşılaşmaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz günlerde kulübün borcunun bir nokta otuz beş milyar avro olduğunu aktaran Joan Laporte, ilerleyen süreçte önemli bir gelir kapısını daha kaybedebilir. The Mirror kaynaklı habere göre Barça'nın forma göğüs sponsoru Rakuten, sezon sonunda sona erecek sözleşmesinin üzerine Katalan ekibiyle yeni bir anlaşma yapmak istemiyor. iki bin on yedi yılında imzalanan bu anlaşmadan Barça sezonluk elli beş milyon euro gibi bir gelir elde ediyordu. Yakın dönemde bir yıllık sözleşme uzatan Rakuten, sponsorluk ücretinde ise önemli bir azalmaya gitmişti. Juventus açıkladı. Cristiano Ronaldo neden Manchester City'ye değil de United'a gitti? Juventus Sportif Koordinatörü Federico Cherubini, Kırmızı Şeytanların transfer görüşmelerinde geleneklere sahip bir kulüp gibi davranmasıyla Cristiano Ronaldo'yu ezeli rakipleri City'nin elinden aldığını söylüyor. Yaz transfer döneminin sonuna doğru Portekizli Yıldız'ın Torino'da kalmak istemediği ve Juventus'tan ayrılacağı haberleri gündemde yer aldı. İlk başlarda Ronaldo'nun City'ye imza atacağı konuşulurken otuz altı yaşındaki Yıldız sürpriz bir kararla United yolunu tuttu.